Selamlar, hoş geldiniz. Ben Yasin ve bugün yine çok güzel konularla sizlerin karşısındayım. Neredeyse iki haftadır falan size görüşemiyoruz sanırım. Yarın son kez tatile gideceğim ve ondan sonra da zaten Eylül olmadan derslere tam gaz devam. Size özel şöyle bir gömleğimi giyip geldim hocam. Böyle sağlamından bir konu konuşacağız çünkü. Mezuna kalmak benim bildiğim gibi bir mezunluk değilmiş. Hani her gün evde çalışıyorsun, toksik insanlar nadir geliyor ve hani bir şekilde üstesinden gelirsin diye düşünüyorsun ama bu psikoloji öyle bir şey ki ölü tercih yaptım zaten. O tercihte de zaten gelmedi. İkinci kez yapınca biraz böyle afallıyor insan, ne yalan söyleyeyim yani. Mesela çözemediğim kaynaklar ya da branş denemeleri tekrar benim böyle önüme geldiğinde böyle bir insan harbiden durduk yere yetersiz hissediyor. Geçen sene yapamamışım. Zaten bu sene de sanki gidecek kafasında oluyor ama bence bu psikoloji dünyanın en saçma psikolojisi olabilir. Sabretmemiz gerekiyor. Hani sabırdan başka şansımız yok. Arkadaşların mesela harbiden üniversiteye gittiler, sen şu an buradasın, böyle duruyorsun. Ama bilmiyorsun ki oradaki insanlar ne da mutlu değil. Ben o insanları görmediğim için ve tekrardan belki onları geçip on bine, beş bine girip daha büyük hayallerle istemediğim üniversiteden kurtulmuş olacağım belki de. O ortamda, bu odada neyi değiştirmedim diye insan bir sorguluyor bazen. Kendime yeni bir oyuncu koltuğu alacağım. Buraya kitaplık yaptıracağım. İstemeyip burada çalışacaksın bir yıl boyunca ve bence biraz hava değişmesi lazım. dört yıldır benim gibi aynı yerde çalışan vardır. Beşinci yılda artık bunu istemeyebilirim. Ne yapman gerekiyor? Böyle sabah akşam oyun mu oynayacağım? Ben bir, bir tane şarkı dinleyeyim geleceğim deyip böyle bir saat şarkılarla, melankoli şarkılarla böyle kendini avutmaya mı çalışacaksın yani? Öyle bir şey yok artık bu saatten sonra. Instagram'ı mesela şu an sileli yedi gün oluyor ve ben bunun hiç şeyini çekmedim. Hani Y K S'den çıktıktan sonra seksen tane takipçim falan vardı benim ve şu an neredeyse on sekiz yirmiye düşürmüşümdür. Arkadaşlarımın takipçi sayısına bakıyorum bazen. iki yüz elli, iki yüz falan filan. Çok merak ettiğim bir arkadaşıma sordum. Sen bu iki yüz elli kişinin hepsiyle bir arkadaşlığın, bir şeyin var mı? Ya da bunların kaçıyla konuşuyorsun dedim. Hiçbiriyle konuşmuyorum. Hiçbiriyle de bağım yok ama öyle iki yüz elli takipçim kalsın, takipçi sayım düşmesini istemiyorum falan filan diye böyle triplere girip şey yapanlar var. Ben bunu sevmiyorum abi. Ben zaten sevmediğim ya da ilgilenmediğim, sohbetimin olmadığı adamla arkadaşlık etmem. Ve onu da takip etmek zorunda da değilim yani açıkçası. Hani ben öyle bakıyorum buna. Eskiden yapılmış kirli çamaşırları şu an duymaya başlıyordu insan. O zamanlarda dersimi çalışıyorum, yani laf etmiyorum, bir şey yapmıyorum. Kendi düşüncelerimi sadece kendi grubumdaki dört kişilik arkadaş grubuma söylüyorum. Ama buna rağmen benim arkamdan binlerce olay dönmüş, binlerce şey olmuş ve bunları daha yenilerde duyup bunlara artık üzülmüyorum. Şöyle bir imtihan konusuna geleceğim. Mesela o kişilerin kirli çamaşırlarını duyduğumda hani artık bu da olmaz, bu da olamaz herhalde dediğim olayları yaşadıktan sonra insan diyor ki abi bu imtihan değil. Yani benim, benim arkamdan çevrilen bu kurgu olaylar, bir olayın içinde böyle sanki seni piyon gibi oradan oraya onların seni sürüklemesi falan filan, bunları duyunca insan ya ben bunlara nasıl kanmışım şeyine giriyor. Eskiden Olaya şu gözle bakıyordum. Hiç olmasa gözüyle bakıyordum. Yani Allah sana bir imtihan ya da bir dert vermiyorsa asıl o zaman şüphelenmen lazım. Asıl o zaman senin Allah seni böyle bırakmış gibi hissetmen lazım. Bu şeyleri yaşamasan bu insan olamazsın mesela. Ben böyle bir insan olamazdım. Ben mesela son üç ay buna takardım mesela. Y K S'ye son üç ay kala o psikolojideyken, o depresyondayken sizin attığınız bir yorum mesela, kötü bir yorum ya da ailemden yediğim bir tane söz, akrabalarımdan duyduğum ya da arkadaşlarımdan duyduğum kötü bir söz ya da işte yapamayacağız, başaramayacağız sözleri o zaman beni çok etkiliyordu. Şu an sövüp saysanız önceki videolarımda da kaç kere linç yedim zaten bazı konuştuğum konular yüzünden. Ama şu an hiçbiri beni etkilemiyor. Hiçbiri de benim umurumda değil. Ve bu insana evrilmem neden olan işte Allah'ın verdiği bu imtihanlardı, dertlerdi. Eyüp Bey'in dediği gibi artık bir gün iki gün ağlarsın, tamam mı? Ondan sonra artık yoluna bakman gerekiyor kardeşim. Doğal katil hücreler falan filan gibi reaksiyon geliyor. O reaksiyonu gördükten sonra ona karşı bir direnç oluşturuyorsun. O dirençten sonra sana ne kadar böyle sert vursalar da, ne kadar acı çektirseler de, ne kadar böyle arkandan vursalar da bir yerden sonra sana etki etmiyor. Senin orada kocaman böyle bir kalkanın var çünkü. Yıkılmaz bir mentalite, irade olduktan sonra zaten sana hiç kimse bir şey yapamaz. Bu duvar var abi, tamam mı? Bura Instagram, oyun çöplüğü, işte bilmem ne, seni dopaminini katlayacak etkinliğin olduğu bu kısım. Arkasında böyle bir boşluk var abi. Eğer sen bu duvarı, bu kalın iradeni aşarsan burası çok net bir şekilde seni bağımlı yapacak kısım. Zaten burası boş benim için. ikidir, üçtür diye başladığın an bu duvar parçalanmaya başlar abi. Bu duvar parçalandıktan sonra beni kimse tutamaz bu taraftan sonra. Oyun bağımlılığımı yavaş yavaş yok etmeye çalışan bir insanım. Geçen sene de e, kendime son üç ay o duvar kırıldı mesela bende. Sonra hadi bir tane oynatayım, iki tane oynatayım dedikten sonra günde on yirmi tane maç atıyordum neredeyse. Sevmediğim o seksen tane arkadaşın storiesini görmemek için de böyle bir kendi beynimde şey oluşturdum. Bu sizin duvarınız. Bu duvarı yıkmamak için nedenler bulmanız lazım. Dopaminimi ders arttırıyordu. Ders almaktan, ders çalışmaktan, notlar ya da ödev yapmaktan zevk alan bir insandım. Son üç ay duvarımı kıran şey bu kötü olaylara dediğim gibi çok tepkili olmam. Her şeye önemsiyordum, her şeye takıyordum, her şeye bir bahane ya da kendime mutsuzsam müzikle bir saatimi müziğe ayırıyordum. Bu oluyordu iki saat, üç saat, gece on iki, bir, iki. Şu an elime ne kattı? Hiçbir şey. Ben bundan zevk aldığım sürece Y K S benim için mükemmel bir süreç olmuştu. Hala da o eski bana dönmek isterdim. Ve eskiden öyle bir yetersizlik şeyi aşılamışlar ki bana. Hani bu yetersizlik bir yerden sonra bir iki, bir iki, bir iki artık bu insanlara hissizleşiyorsun. Hayattan soğuyorsun, işte ders çalışırsın, zaten hiçbir şey gelmiyor. Hissizleşmiştim. Artık insanlara karşı hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bu insanlıkla, bu insanlara karşı bir faydamın olmasını istemiyorum. Dümdüz böyle yatakta böyle bomboş duvara bakıyor insan. Şu an benim düşüncelerimden, hareketlerimden ya da işte yaptığım işlerden dolayısıyla beni seven şu an burada sekiz bin kişi var mesela. Ama sen bunu göremiyorsun. Rakamlarla yapmak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama hayatınızda sizi ileride sevecek, işte on bin kişi var atıyorum. Bunu bir sayaç olarak size gösterseler de hiçbir şey anlamazdınız bu işten. Bu bir gizlilik ama siz bilmiyorsunuz sadece. İşte beni hayatımda kimse sevmeyecek, ben birini bulamayacağım, hiç aşık olamayacağım. Herkes zaten beni okulda yetersiz görüyor. Hep başarılıları böyle düşürmeye çalıştılar ve başardılar. Gerçekten de beni nasıl e, piyon gibi oynattılar, nasıl böyle onların tuzağına çekildiysem her şekilde her hareketlerine uydum onların. Beni o çektikleri o dipsiz kuyuya böyle Hazreti Yusuf gibi beni attılar ve bıraktılar beni orada, tamam mı? Benim kendim kurtulmaktan başka şansım yoktu. O adamlar beni o kuyuya attıktan sonra üstten laf etmeye devam ettiler. Ben bunlara kulağımı kapatıp devam ettim. Yukarı çıkmaya çalıştım ve şu an buradayım. Gelip bana desin ki sen Yasin, senin ben kişiliğini sevmiyorum, düşüncelerini, şeyini sevmiyorum dese benim umurumda olmaz bu. Çünkü ben ne yaptığımı, nasıl bir hayat yaşayacağımı kendim belirliyorum ve ben bunu seviyorum. Her şeyinizi o insanlara açmamanız gerekiyor. Her şeyinizi, ne yapacağınızı, nasıl bir ders çalışma temposu yapacağınızı falan anlatmamanız gerekiyor. Ama bizim neslimizde öyle bir şey ki mesela kızlar, erkekler de aynı şekilde. Hiç kimse önyargılı davranmadan bir arkada, bir anda bir arkadaş edinebiliyor. üç dört gün oluyor mesela. O adamlar canciğer olmuş yani. Her şeylerini birbirine paylaşabilecek duruma gelmiş. Ben bunu anlayamıyorum mesela. Her insan on ikinci sınıftaki arkadaşlara da söylüyorum bunu. Bir insan bu kadar hızlı bağlanmamalı kimseye. Yeni gelen arkadaşına da, yeni gelen kişilere de o insanların sizin arkanızdan vuracağı ihtimalini böyle küçücük olsun düşünmeniz gerekiyor. yüzde doksan dokuz güveniyorsun arkadaşına, tamam mı? O yüzde bir ihtimali düşünmek zorundasın abi. Her arkadaşlık ilişkisinde. Onunla çeliştiğim bir zamanda, onunla düşüncelerimizin ayrı gayrı düştüğü zamanda bu adam benim arkamdan vurur mu? Bu adam beni sözümü dinlemez ya da düşünceme saygı duymadan benim çöp gibi atar mı, bunu düşünmek gerekiyor. Sonra sen kendini değersiz görüyorsun. Ben bu insanlar için acaba doğru kişi değil miyim? Ben bu insanlar için işte mesela kendinde kusur aramaya başlıyorsun. İşte benim vücudum mu kötü, benim elim yüzümde mi bir sıkıntı var falan filan diye kendini şey yapıyorsun. Sende bir sıkıntı yok zaten. O insanlar seni birkaç insan için değişiyorlar sana. Şey gibi işte hani böyle bir, bir kıza platonik olmak gibi bir şey. Ne kadar o insanlar seni sevmese de onların arkasından gidersen bu işin sonunda çok büyük patlıyorsun. Çok büyük depresyona giriyorsun. Böyle imtihan olmaz, böyle dert olmaz, böyle ya intihar etmem gerekiyor falan filan düşüncesine giriyorsun. Yap bakayım kardeşim, o kadar kolay mı? Her videomun altına en az yüz tane arkadaş geliyor ve bu insanlar diyor ki işte ben yapabilir miyim? Ben başarabilir miyim? beş yüz K'dan mezuna kaldım, dört yüz K'dan mezuna kaldım, işte bir milyondan mezuna kaldım. Ailemin dertleri şu, şu, şu. Say say bitmez abi bunlar. Hem bana da anlatma, karşıya da anlatma, kimseye anlatma. Bu senin derdin. Özgüvensiz hissetmene yarayan ve o insanların işine giden şeyin zaten bu özgüvensizlikleri onların diline getirmen. Kanka ben şimdi elli net yapıyorum, işte kırk netlerde kaldım, Türkçem gelişmiyor. O adam seni daha çok aşağı çekmeye çalışır. Senin bu özgüvensizliğini bildiği için sana oradan vurmaya çalışır. Kanka işte sen Matematiği kırk biliyorsun falan filan ama Türkçen ne işe birimlerde falan. Fırsat sunmamak için kendi derdini kendine sakla. Ailevi dertlerin varsa ya da sevgilinle bir sıkıntın varsa onu kendi içinde çözmeye çalışman gerekiyor. Çok sağlamından işte sırt tutabilen, işte yapabilen arkadaşlarına anlat. Ama ben şunu yaşadım biliyor musun? Ben en güvendiğim, yüzde doksan dokuz güvendiğim arkadaşım bile bana kurgu olaylar yaptığını gördüm. Karşı tarafta üzülmesin diye ikili oynadıklarını, ikili bir şeyler yaptıklarını ve sen de göreceksin. O insana dediğim gibi yüzde doksan dokuz olsa bile o yüzde bir ihtimal düşünerek cümlelerini kuruyor. Arkadaşlığınız bitse bile bunu ileride bir yıl, iki yıl sonra başka bir yerde denk geldiğinizde rezil etmek için kullanır. İşte başka bir şey için kullanır. Farklı birilerini manipüle ederek iftira atmaya çalışırlar sana. Bu yıl yapmazsak, bu yıl başaramazsak bundan sonraki hayatımıza biteceğiz. İşte bundan sonraki hayatımız yok olacak. İşte tıpa giremezsen, ilk elli binde bir bilgisayar mühendisliğine giremezsen bitecek hayatın. Tıpa giremezsen maaş alamayacaksın, işsiz kalacaksın falan. Size o bombayı atıyor, tamam mı? O bombayı attıktan sonra sen başka bir şey düşünemiyorsun. Sırf bu insanlar size o gün sen sırf altı yedi saat böyle hayatı sorgula diye duvara bak işte ya ben harbiden kazanabilecek miyim, ben bunu yapabilir miyim ya of of falan böyle triplere sırf gir diye o insanlar sana böyle saçma şeyler de söyleyecekler. Ben çalışmıyorum diyecek, işte yarın yapamayacağız kanka, şunu yapamayacağız deyip adam ilk beşe girecek, sen daha ilk yirmiye bile anca gireceksin mesela. Yani senden farksız yaptığım bir şey yok ama sen nasıl birinci oluyorsun da ben yirmi beşinci, yirmi altıncı oluyorum mesela. Ben bunu çok geç fark ettim. Ve bu insanlar yani işte adam mesela on K yapıyor, yirmi K yapıyor Y K S sınavında ve mutlu olamıyor. Hani başkası için bu inanılmaz bir hayal ya da böyle inanılmaz top level bir şeydir. Ama o insan onunla bile mutlu olamıyor. Bu insanlar, bak ben açık açık söylüyorum. Bu insanlar ileride bu tatminsizlikleri yüzünden hayatları berbat olacak. Ve sen bu insanlarla ne kadar hızlı bağlantını kesersen o kadar çok yararı olacak sana. O yüzden hep kendinizde olun diyorum. Birine aşırı bağlanmayın, aşırı güvenmeyin. Daha geçen gördüm mesela bir, bir kız mesela ilk bir K'ya giriyor. Böyle sakin ol arkadaşlar, bir saniye bak benim ilk beş yüze girmem gerekiyordu, şu an mutsuzum falan, bu triplere giriyor abi. Hiç bardağın dolu tarafından bakmaz o insanlar. Üniversitede konsere gideceğim, şu olacak, bu olacak, ilk beş yüze girdim falan filan kafasına gireceksin ama hayatında hiçbir zaman başarılı olamayacaksın. Çünkü sen o tatmin duygusunu hiçbir zaman yapamamışsın. İlk bir K'ya giriyorsun, ya benim için işte ya ortalama, işte adam on K'ya giriyor, yirmi K'ya giriyor. İşte ortalamaydı. Hocam çok kötü ya. İnanılmaz sonucum falan filan. Yarın Y K S'ye gireceğim ama hiç özgüvenim yok, şuyum yok, buyum yok. Önce sana bu depresyonu, o mentaliteyi, o şeyi veriyor. Sonrasında kendisi harıl harıl çalışıyor. Y K S'de ilk bilmem neye derece yapıyor. Ve sonrasında sen bu arkadaşı anlıyorsun ki ha ya kanka ne güzel satıyorsun yani sen çalışmıyordun, hani sen şey yapmıyordun. E çalışmıyordun kanka.
Hani bana kamera açıyordun, hani bana işte birlikte kahve yapıyorduk, birlikte kamera açıp ders çalışıyorduk. Ne oldu? Videonun sonuna geldik ve ben şunu net bir şekilde o, bu saçma hareketleri yapan insanlara şunu söylemek istiyorum. Siz bundan zevk mi alıyorsunuz? Siz bir insanın hayatını kararttığında mutlu mu oluyorsunuz? Siz bir insana işte kanka ben çalışmıyorum deyip böyle müthiş netler yaptıktan sonra o adamı yetersiz hissettirmek sizin hakkınız falan değil kardeşim. Gidin başka yerde çalışın ya da başka bir insan tipiyle alacağınız, başka zehirleyeceğiniz insanları, başka kişileri seçin. O yanınızdaki arkadaş belki de siz bilmiyorsunuz, içindeki o cevheri sizin yüzünüzden çıkaramıyor. Sizin yüzünüzden derece yapamıyor. Sizin yüzünüzden o insanlar hayalindeki üniversiteye gidemiyor. Sonra sizle arkadaşlık etmiyor. Sen orada belki hayatını yaşıyorsun. Belki mutlusun. İçinde hiçbir zaman hiçbir şekilde insanlık duygusu yoktur zaten senin. Ben arkadaşlarıma şunu da söylüyorum. Sizin sevgiliniz sizi bıraktıktan sonra o da mı ağlıyor zannediyorsunuz? O da mı sizin arkanızdan işte ya Yasin benim için ağlıyor, Yasin of ya Yasin, Yasin, Yasin diye yataklara falan filan düştü mü zannediyorsunuz? O kişi sizi bıraktı kardeşim, bitti. Evrim Ağacı'nın dediği gibi bu, o kişi kalbinizde bitmek zorunda. Öyle bir kişi yok kardeşim. Kalbiniz sizi o kişi hala varmış gibi hissedebilir. Ama bunu kalbinizi durdurmayı bilecek kişi de sizsiniz. Onu yapacak kişi de sizsiniz. Eylül başlamadan sağlamdan çalışmaya başlayacağım dediğim gibi. Discord topluluğumuz bin kişiye ulaşmasına son böyle bir otuz kişi falan filan kaldı. İstiyorsanız gelebilirsiniz. Büyük bir ciddiyet içerisinde de Y K S'ye çalışmaya çalışıyoruz. Aşağıya Discord sunucusunun linkini bıraktım. O zaman herkese iyi çalışmalar, iyi basmalar. Bir sonraki videoda sağlam basışa geçtiğimiz güzel videolarda bir iki ay sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.